Bu Skylanders'ta şunu merak ediyorum. Hani üzerine iki tane figür koyuyorsun. Bir bunu koyuyorsun mesela. Bir dakika dur. Bir figür koyuyorsun mesela. Sonra iki kişilik oynayayım diye yanına bir figür daha koyuyorsun. Ama olmuyor. İşe yaramadı. Ben yani işe yarıyorsa da ben bilmiyorum. O zaman iki kişilik oynamak için bu portaldan bir tane daha alıp bir bunda, öbürünü de buradaki portalda, ondan sonra ikisini de cihaza bağlayıp mı oynamak gerekiyor? Ya da illaki online mod kardeşim, JTAG'lı cihazda oynayamazsın. Online modda arkadaşının Xbox'ında da bu olması lazım. O şekilde oynayabilirsin. Gibi bir şey mi acaba? Ben onu merak ettim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Üçü birden şöyle koyunca işe yaramıyor. Denemeyin yani. <laughs> Hatta ikisi birden de olmuyor. Denedim. Denediğim için biliyorum. Bu kadar. Video bu kadar yani. Şu an bu kadar yani. Bitti. Yani daha devamı yok videonun. <laughs>